Şöyle mekana girdiğimiz zaman çok güzel zaten. Canlılarına maşallah derseniz sevinirim. Şu sağ taraftan başlayacağım ama önce sizlere mekanı göstereyim ilk defa izleyenler için. Bu şekilde klimayla ortamı ısıtıyor abimiz. Isıtıcı niye yok diye kışın izleyen dostlar soruyor. Bu şekilde mekan 10 numara. Balıklar çok güzel. Sizlerin de gelip görmesini istediğim mekanların başında geliyor. Abimiz zaten bu hobicilikten geldiği için uzun yıllar bu işi yapmış. Balıklarına çok güzel bakıyor. Şöyle bunlarla başlayalım. Abi balık isimleri ve
Red Çimbimbi.
Red Çimbimbi.
Çimbimbi.
Maşallah çok güzeller. Fiyatları nerelerde abi?
Koloni bu 5 tane dişi, 2 tane erkek 7000 lira.
7000 lira koloni halinde. 5 dişi 2 erkek dostlar. Red Çimbimbi. Şöyle hakikaten çok güzel. Abim de çok güzel dekore etmiş akvaryumu. Aşağı geldiğimiz zaman mavi melek karidesler şu şekilde mavi angel'lar dostlar. Onları göstereyim sizlere. Şöyle. Onların fiyatı 30 TL. Fiyatı olanları yormayacağım Göksel abimi. Olmayanları da soracağım.